Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün plaket açılımıyla karşınızdayız. Bugün ikinci kanalımızın, yani Mirza Benli Plus kanalımızın yüz bin abone plaketi geldi. Bugün onu açacağız. Şöyle göstereyim sizlere plaketi. Daha önce birinci kanalımızın yüz bin abone plaketini açılış videosunu yapmıştık. Şimdi de bu plaketimizi açacağız ve sizlerle biraz sohbet edeceğiz. Arkadaşlar önce şunu bir açıklayalım. Benim iki tane kanalım var. Biri Mirza Benli, beş yüz otuz beş bin abonede. Şu an bu videoyu hangi kanalımda izliyorsunuz bilmiyorum. İkinci kanalımsa Mirza Benli Plus, yüz seksen beş bin abone o civarlarda. Arkadaşlar size kanallarım hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Mirza Benli kanalımız, ana kanalımız, skeç kanalı. İkinci kanalımız Mirza Benli Plus kanalımız. Her türlü içerik olacak orada. Her türlü. Yani ne çekmek istersek, sizin fikirleriniz, fikirleriniz varsa yorumlara yazın video fikri. Oraya her türlü şeyi atacağız. Neler atarız Bünyamin? <laughs> Uyuyacak bu şimdi.
<laughs> Şaka. <laughs> Sonra vlog filan. Öyle.
Oyun, vlog, kışkırtma, şaka, challenge, o tür, o tarz videolar gelecek inşallah. Siz de video fikirlerinizi kesinlikle yorumlara yazın. Sözü daha fazla uzatmadan plaketimizi açalım artık. Sizleri de çok bekletmeyelim. Değil mi Bünyamin? Evet, başlayalım. Bismillah.
Oo, bum.
Plakete gelmesin de aman diyeyim.
<laughs> Plaketi kenarlara koymazlar herhalde.
Durun şurada. Bant şurada. Heh. Evet, bismillah açıyoruz.
Oo. E, hayatında ilk defa plaket.
Üçlü mü çektiriyorsun, ne yapıyorsun?
Hayatında ilk defa.
Açıyoruz.
Dur dur. Gözüküyor biraz.
Böyle bir şey çıktı. İşte bir milyon, bir milyon, bir milyon olursan şu plaketlerden falan göndeririz falan diyor işte.
Arka seyredemiyorum. Dur. Dur şunu alalım.
İnşallah oluruz.
Evet biraz gözüküyor ucundan.
Ve işte plaketimiz geldi.
Oha.
Burada da bir mektup var. Neyse onu boş verin. <laughs> Bizim işimiz burada.
Ev, evimizin adresi falan yazıyorsa buğulandırırız onu.
Çıkaramıyorum kardeşim.
Oha, kutuyu çıkardın abi.
<laughs> Suyu çıkarttık yanlışlıkla.
<laughs>
Tamam. Amerika'dan geldi bu kutu. Çok değerli. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Ha.
Mirza Benli Plus. Dur.
Ben onu çıkartayım.
Sen de tut.
Niye tutmuyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar bir like'ınızı alırız.
Bu plaketi YouTube adına sana sunuyorum. Al.
Teşekkürler.
Al. <laughs>
İşte bu. Dünya Kupası kaldırıyor sanki ya.
Gören de Dünya Kupası kazandığını sanacak diyecektim. Söyledim. Bakıyoruz.
Arkasını da gösterelim.
Aynen. Arkada çivi gibi bir şey girecek.
Aynen, iki tane çiviyle asabilirsiniz bir yerlere. Eğer bir YouTube plaketiniz olursa inşallah sizin de YouTube plaketiniz olur arkadaşlar. Eski YouTube plaketinde çerçevenin içindeydi böyle bu şey. Bunda ayna falan yapmışlar. Şu şekilde göstereyim. Aynalı kameramızda gözüküyor. Arkadaşlar inşallah bir sonraki hedefimiz bir milyon plaketi. bir milyon plaketine ulaşırsak, kazanırsak çok iyi olur. Beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar videolarımda gelenek ve göreneklerimize uygun konular seçmeye çalışıyorum. O yüzden siz istediğiniz herkese tavsiye edebilirsiniz. İçiniz rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Son olarak bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.